Evet arkadaşlar, bugün sizlerle harika bir videoya gelmek istiyorum. Ama öncelikle arkadaşlar bayramınız mübarek olsun, kutlu olsun. Hadi o zaman videoya. Evet arkadaşlar, ilk elle başlıyoruz. Şimdi işte e, öncelikle hepinizin bayramını kutluyorum. Hepinizin bayramı kutlu olsun, mübarek olsun. Hemen e, üç el Skywars atıp e, videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle alalım. Orada <laughs> ben neden giderek ben neden şey yapıyorum abi? Heyecanlanıyorum. Çünkü videodayım. Şöyle atalım kulakları. Neden attın diye soracaksınız çünkü envanterde yer, ay, yer kalmıyor. Ee, şey şöyle alalım. Envanter düzeni yapalım. Arkadaşlar. Şimdi ha bu arada hala kanalımıza like atıp abone olmayı açmayı unutmayın. Arkadaşlar yola yapmayacağım. Böyle yol yapacağım. <laughs> Arkadaşlar şimdi e, şu sandığa bakalım. Aslında bu sandığı almışlar. Şimdi e, gençler şöyle gidelim. Gizlice gideceğiz arkadaşlar. Çünkü e, görmesinler. Değil mi? Amacımız bu değil mi? Arkadaşlar burada size G P S'imi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, şimdi G P S'imi göstereceğim. Ay kapı çarptı lan. Arkadaşlar şimdi e, şöyle G P S'imi gösterdiğimi gördüğünüz gibi dokuz sekiz G P S yapıyorum. Ama abi adama adam öldürmeye gelince yapamıyoruz yani. Şimdi ikinci partimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci partımızda karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar sandıklarımızı alalım. Bunları atalım. Bu arada arkadaşlar bu videoyu siz şimdi izlemeyeceksiniz. Yarın ya da bugün izleyeceksiniz. Belli olmaz. Ee, şimdi şöyle bunları alalım. Hmm. Ay oyun dondu arkadaşlar. Oyun dondu la. <laughs> Oyun dondu la. Lan ne oluyor la? Arkadaşlar şöyle gitmek istiyorum. Çünkü orta önemli. Ama of. Ya abi neden neden yani? Üçüncü parttan sonra videoyu kapatıyorum gençler. Ee, öyle alalım. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu video facecam'siz. Onu söyleyeyim, bana kızmayın. Şöyle alalım.
Of. Of. Dur dur. Gizlilik. <clears throat> Abi. Neyse arkadaşlarım. Kanalımıza like atıp abone olup bildirim açmayı unutmayın. Sizin bayramınız kutlu olsun. Mübarek olsun. O zaman size şöyle bir dans yapayım ve videoyu bitirelim. Gençler, o zaman size bay bay. Gençler, bay bay. Görüşürüz.